Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını Sarıyer'den gerçekleştiriyoruz. Yanımızda değerli bir abimiz var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sağ olun.
Eyvallah. Siz de sağ.
Ayağınıza sağlık. Geldiniz düğünümüze. Düğün de bizimdir yani.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Yeğenimdir.
Eyvallah. Allah hayır eylesin. Biz tanıyoruz ama izleyiciler açısından isim, soyisim, memleket neresi?
Necati Sukas. Çayeli İncesu Köyü. Marbudam.
O Marbudam.
Danım.
Eski isim Marbudam değil mi?
Eski ismi Marbudam.
Evet. Selamlar gönderiyoruz.
Aleykümselam.
Yaş kaç?
Yaş 63.
Allah sağlık versin.
Amin.
Ne işi yaptın bu yaşa kadar?
Bu yaşa kadar fırıncılık yaptık. Şimdi emekliliğini çıkartıyoruz yani.
Öyle değil mi?
Evet.
Artık işleri bitirdim diyorsun.
Bitirdik. Çocuklar bakıyor şimdi.
Allah sağlık versin. Kaç çocuk var?
Benim bir tane oğlum var.
Oo.
Yani daha doğrusu biz fırıncılığı bıraktım ben yani. Şimdi oğlum emlak danışmanlığı yapıyor bir şeyde, bir kurumsal firmada.
Bıraktın değil mi? Olsun güzel. Ne güzel. Allah torun var, evli değil mi çocuk?
Yok, bekar.
Aa, inşallah artık evlensin daha değil mi?
Daha henüz bekar. <laughs> Abi diyoruz işte, dedik dedik dedik, bu yeğenimizi evlendirdik.
Ha.
İnşallah şimdi sıra bizimkinin.
Evet. Kaç yaşında?
36.
Oo. Ya iş, şimdi bu da bir kısmet meselesi ya. Yani kısmet kapanır diye de bu doğru yani. Bak böyle adam var zengin, işi gücü yerinde ama evlenemiyor.
Ya işte
Bu da bir şey ya.
şeyde evet şeydi, ne bileyim biz
İnşallah. Ha. Geç 36 normal ama ha.
biz istiyoruz ama işte şimdiki gençleri biliyorsunuz yani.
O da diyor biraz daha böyle gençliğinde ya işini.
Biraz daha, biraz daha duralım diyor.
İnşallah bir kısmet çıkar.
İnşallah iyi bir kısmet bulur, iyi bir kız.
İnşallah.
Benim kızım yok, kızım olacak yani.
Aynen. Bak benim gelin varmış olarak.
Bir oğlum. Hı.
Sana ufağım, 58 yaşında. Torunlarım var. O evlen ya ki böyle işim böyle hemen evlendi ya.
Allah bağışlasın. Hı.
Değil mi?
İşte buna da dedik dedik, bu Mehmet'imize dedik dedik.
Ha.
Babası hem akrabam hem de babası babasıyla da yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi.
Değil mi? Rahmetli değil mi? Allah rahmet eylesin.
Mehmet Demircioğlu kendisi.
Evet.
Çok severim bu yeğeni. Bu da tek bir çocuk yani. Bu da tek, başka yok bundan.
Hep böyle eski adamlar çok çocuk yapardı.
Öyle.
Ha.
Evet.
Neyse inşallah evlenir.
Hı.
Hanım nereli? O da Çayeli'nde mi?
O da Çayeli'nden, o da.
Ha. Senin zamanında evlilikler nasıldı böyle? Sakalı mamkalı görücü usulü müydü?
Bizim zamanımızda evlilikler görücüdür. Rahmetli dedem nur içinde yatsın.
Allah rahmet eylesin.
Bizi evlendirdi. Allah razı olsun ondan. Yeri mekanı cennet olsun inşallah.
Amin, amin.
Evleneceksin dedi. Evlendik yani.
Kaç yaşında evlendin?
Kaç yaşında evlendim biliyor musun?
Hı.
17 yaşında evlendim.
Öyle bayağı bayağı. <laughs> İyi.
Ha, 40 seneyi geçti yani.
Maşallah hanım sağ değil mi?
Sağ sağ.
Allah sağlık versin.
Allah.
Gerçekten hanımlar çok önemli, çok değerli lazım.
Evet.
Gençlikte anlamıyor ama insan yaşlandığı zaman hanım kıymetini daha çok, değil mi?
Elbette şimdi benim babam 93 yaşında, 94 yaşında yaşıyor.
Yaşıyor mu? Oo maşallah, Allah uzun hayırlı ömür versin.
İşte biraz rahatsızlıkları da var. Ama hep hanım, hep hanım diye deyip deyip diyorum arada bir yani, baba yapma böyle şeyler işte de sen Müslüman.
Baba, he. He. Rahmetli mi annem? Rahmetli.
Annem rahmetli 17 sene oldu, 18 sene oldu.
Ha. Allah rahmet eylesin.
Öyle Allah mekanı cennet olsun.
Abiye Kaç kardeşsiniz abi?
Evet. Biz üç kardeş bir kızız. Dört kardeş.
Hepiniz sağ değil mi?
Hepimiz sağ.
Allah sağlık. Gidiyorsun memlekete gidiyorsun değil mi?
Gidiyorum tabii. Şimdi geldim. Daha yeni. Dün akşam geldim.
Ve ben bu sabah geldim. Bu sabah geldim.
Ha.
Programlarım vardı.
Ben de dün sabah geldim.
He.
Bu düğün için geldim.
Zaten takip ediyorsun.
Yani yoksa takip değil.
Takip ediyorsun değil mi? Ben firmacılık yapıyorum. Bugün de burada tesadüf oldu. Böyle insanlara hem tanıştırıyoruz, uzakta akrabalar görmüş oluyor. Hem arşivliyoruz, ölenler oluyor.
Tabii tabii bu gibi toplantılar, bu gibi şeyler bunlar çok iyi bir şey. Yani bir tanıdığını görüyorsun, bir hemşerini görüyorsun, bir komşunu görüyorsun, bir arkadaşını görüyorsun.
Güzel bir şey. Tabii tabii. Öyle öyle. Öyle.
Çok uzun zamandan beri görmediğim bir çocuğu gördüm. Rize'den arkadaşlarımız geldi.
Ya.
Onları gördük. Yani ben orada da görüşüyorum gittiğim zaman da burada görüşmek daha iyi.
Ne güzel, ne güzel. Ha, böyle pozitifsin yani ha.
Burada görüşmek tabii. Ya.
Bana bak böyle şeysin, yani kendine bakıyorsun.
Evet. Ya estağfurullah, o kadar da değil yani.
Böyle hayatı seviyorsun değil mi? Yani bazıları hayata küsüyor.
Yani ya bu o kadar çok şeyim var ki, hastalığım var ki aslında hayata küsmem gerekiyor ama mecburen pozitif tutuyorum kendimi.
Evet. Allah Allah. Bana bak böyle diş kaporta iyi görünüyor ama ha. Diş kaporta iyi.
Öyle mi görünüyor?
<laughs> Ya maşallah maşallah.
Nazar etme <laughs> ne olur seni zor.
<laughs> Bir şey var, dişi yakar, seni yakar.
Ya içi beni yakar, içi seni yakar.
Olsun. Hastalar Cenab-ı Allah sevdiği kullarına verir biliyorsun.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yani ondan dolayı eyvallah, sağ olun.
Başka son sözlerini alalım abi.
Son sözlerimi, seni tanıdığıma memnun oldum.
Evet.
Zaten tanıyordum sosyal medyadan. Şimdi burada da görüştük.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Bu yapmış olduğun canlı yayına da ayrıca teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Buyur kamerayı devamlı taşıyabiliriz ama böyle insanlarla konuşturuyoruz.
Eyvallah.
Böyle bir hizmet veriyoruz.
Görüyorum, izliyorum seni.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Selamlar sevgiler. Bir yakışıklı olsa Allah kamerayı yayından çıkarın. Çok yakışıklı. Teşekkür ederiz.